Hancı başlıyor.
Merhaba, ben Senai Demirci. Hancı'yı dinleyiniz. Ama yolcu olduğunuzu unutmadan.
Gurbetten gelmişim yorgunum hancı hancı hancı.
Bu handa, bu handa konaklamaya.
Otur başucuma başucuma başucuma. Sor yavaş yavaş yavaş.
Hangi başlıyor? Hancı başlıyor. Hancı başlıyor. Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Mart'ın başlarında ılık bir geceden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı geceler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin beş Mart iki bin yirmi üç Pazar gecesini gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bu kanalı eşe dosta tavsiye etmeyi, bölümleri izleyip altına yorum yapmayı ve en sonunda like atmayı unutmazsanız ben Deniz'i fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Otomatik kuş gözü çakma makinesi w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şaban ayında neredeyse yarılamış durumdayız. on üç Şaban bin dört yüz kırk dört. Hızla Ramazan'a doğru ilerliyoruz. Pazartesiyi salıya bağlayan gece Allah nasip ederse Berat gecesi. İnsanların bir yıllık ömürlerinde yaşayacağı şeylerin belli olacağı bir gece. İnşallah Yüce Rabbimiz hepimizin hakkında güzel beratlar çıkmasını nasip etsin. Berat gecesinin ertesi günü olan Salı gününde inşallah oruçlu geçirelim. Onun öncesini pazartesiyi de oruçlu geçirirsek daha evla, daha güzel olur inşallah. Şimdi hancının bohçası.
Hancının bohçasından.
Hancının Bohçası iki yüz kırk altıncı bölümde bu gece Allah nasip ederse sevgili peygamberimizin peygamberliğini açıklayışının altıncı bölümüyle inşallah karşınızda olacağız. Ola ki dilimiz sürçer ise şimdiden affola. Sevgili Peygamberimiz birinci toplantıda Ebu Leheb'in yüzünden söyleyeceği sözleri aktaramamıştı. Bu yüzden tekrar Hazreti Ali'ye akrabalarını bir araya getirmesi için emreder. Buradan devam edelim inşallah.
İkinci toplantıda da yenilip içildikten sonra sevgili Peygamberimiz, hamd Allah'a mahsustur ki ben ona hamd ederim. Yardımını da ondan dilerim. Ona inanır, ona dayanırım. Şüphesiz bilir ve bildiririm ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, eşi ve ortağı yoktur. Herhalde otlak aramaya gönderilen bir kimse gelip ailesine yalan söylemez. Vallahi ben bütün insanlara yalan söylemiş olsam yine size karşı yalan söylemem. Bütün insanları aldatmış olsam yine sizi aldatmam. Sizi davet ettiğim Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Ben de o Allah'ın özel olarak size, umumi olarak da bütün insanlara gönderdiği peygamberim. Hikayemize burada üç nokta koyalım. Gelecek hafta Allah nasip ederse sevgili peygamberimizin akrabalarına söylediği sözleriyle devam ederiz. Haksan Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. C N C ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için w w w nokta haksan makina nokta com nokta t r.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var. Bakalım Enes Malik bizlere hangi güzel hadis-i şerif paylaşacak? Birlikte izleyelim.
<laughs> Enes'in köşesi başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Sizinle güzel bir hadis paylaşacağım. Çocuklarınıza değer verin ve onları güzelce terbiye edin.
Enes'in köşesi.
Enes'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan varlığın sahibine, Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.